Dünyada en güzel olan Enes Batur Sungurtekin'e maalesef bu YouTube'da büyük başarısına geçmeye çalıştı ama maalesef dünyada da kanalını silmesini hakkı, haklı olmadığını düşündük ama kanalını maalesef sildi biliyorsunuz arkadaşlar. En büyük sıkıntı ise şu biliyorsunuz. Milyonlarca kişinin şey bayağı bir, bir takip ediyordu aboneli ama on altı nokta dört milyonluk abonenin süreci nedeniyle kanalını kapattı. Maalesef arkadaşlar YouTube'un kapatıl YouTube'un zaten sorunu yok. Enes Batur'da bir sıkıntı var galiba. Enes Batur'un Batur'un eski sevgilisi Başak Karahan'ın tazmin Başak Karahan tazminat açtı biliyorsunuz, gördüğünüz gibi. Ee, insanlığımıza olan tazminatı ödemek çok zordu biliyorsunuz arkadaşlar. Enes Batur, ben ise ESO oyuncu Melih Çakar olarak bunu, buna ben Enes Batur'a bu şekilde kınıyorum. Görüşürüz.